Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Ekranda mavi kartlar ve kırmızı kartlar şeklinde verilmiş üslü ifadeler var. Sorumuzda mavi kartlardaki her bir üslü ifade kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan, yine kritik cümlemizin altını çiziyoruz. Denk olmayan her bir üslü ifadeyle birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerin ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır şeklinde bir soru. Bu tarz sorularda bir üslü ifadede çarpma işlemi yapabilmek için tabanlarını eşit hale getirmemiz lazım. Bunun için de bir üssün üssü kullanmamız gerekiyor. 4 2'nin karesinin eksi 1. kuvvetinden 2 üzeri eksi 2 olarak değiştirilebilir. Burada 4 üzeri eksi 3'ü de 2'nin karesinin eksi 3. kuvvetinden 2 üzeri eksi 6 yaparız. 4'ün karesini 2'nin karesinin karesinden 2 üzeri 4 olarak alırız. Burada da 4 üzeri 0'ı 2'nin karesinin 0. kuvvetinden 2 üzeri 0 olarak denk kuvvetlerini oluşturabiliriz. Şimdi yapmamız gereken bir tek tek çarpma işlemi olacak ama LGS'de zaman bizim için çok önemli olduğu için burada kritik cümlemizin altını sorunun başına çizmiştik. En çoku bulmamız lazım. Bir oranın en çok olabilmesi için olması gereken sistem şu şekildedir. Max bölü min şeklinde, yani yukarıdaki ifadeyi maksimum, aşağıdaki ifadeyi minimum bulmamız gerekiyor. Bunun için yukarısı pozitif üs, aşağısı ise negatif üs olacak şekilde gelmelidir. Yine kritik olan cümlemiz birbirine denk olmayanları çarpmamız gerekiyor. Şimdi soruya baktığımızda en büyük olabilecek iki sayıyı yakalamamız gerekiyor. Buradan 2 üzeri 3'ü, buradan da 2 üzeri 4'ü alırsak bizim maksimum sayımız 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 olacaktır. Minimum için ise negatifleri kullanmamız gerekiyor. Negatifler yukarıdan baktığımda küçük olacağı için eksi 2. Burada da 2 üzeri eksi 6 olarak dönüştürdüğümüz sayıyı alacağız. O zaman 2 üzeri eksi 2 ile 2 üzeri eksi 6'yı çarpmamız gerekiyor. Artık finalde tabanlar eşitse üstlerin toplanacağını biliyoruz. Aynı şekilde burayı yapıyoruz. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada 7'den 8 değil 7'den eksi eksi 8 şeklinde bir işlem gerçekleşmesi gerektiği için 2 üzeri 7 buradaki yukarıya pozitif olarak, yani ters olarak dönecek. En sonda da 2 üzeri 15, yani Bursa seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Burada şu soruyu sorabilirdiniz. Neden 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 4'ü seçmedik? Daha büyük değil mi? Ama kritik olan işte LGS'de ayırıcı soru tiplerinden biri olan şey budur. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 4 birbirine denk olduğu için onları seçemiyoruz. Cevabımız Bursa oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi de 2018 LGS'de sorulmuş olan diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu sorunun diğer sorulardan farkı şu. Yeni nesil soru denilince aklımıza hep somut, şekilli, renkli sorular geliyor. Ama yeni nesil soru tiplerinde aslında bizden bazı sorularda da soruyu kendimizin çizmesini, kurgulamasını istiyor. Bu soruda da şöyle başlayalım. 400 metrelik düz bir yarış pistine başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden altını çizdik. 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirebilecek en fazla sayıda engeli yerleştirmemizi istiyor. Diğer kısımda bu pistte 8 tane atletin yarıştığı, yarışmacılardan biri 20. metrede, bir diğeri 50. metrede yarışı bıraktığı bilgisi var. En sonda da diğer yarışmacılar yarışı tamamladığına göre bu atletlerin her birinin üzerinden atladığı engel sayılarının toplamı kaçtır? Oldukça uzun bir soruyla karşı karşıyayız. Parça parça çözmek istersek öncelikle bize verilen yarış pistini sözel olarak verilen yarış pistini somut olarak çizmeye çalışalım. Bu pistin toplam uzunluğu 400 metre. Burada dikilebilecek engeller nereler olabildiğini bize vermiş. 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan biri. Hocam 2 üzeri 0'ı alacak mıyız? Şimdi pozitif kavramından bahsettiği için burada minimum seçmemiz gereken sayı 2 üzeri 1 olmalıdır. Ama burada doğal sayı kuvvetinden bahsetseydi 2 üzeri 0'dan başlayacaktık. O zaman biz 2 üzeri 1'de ilk engelimizi dikeriz. Burada 2'nin pozitif tam sayı kuvveti sırasıyla 2 üzeri 2 olabilir, 2 üzeri 3 olabilir, 2 üzeri 4 olabilir, 2 üzeri 5 olabilir. Bu nereye gidecek, nereye kadar gidecek sorusunun kısmı 400 metrede saklı. Devam edersek 2 üzeri 7, 2 üzeri 8. Şimdi birazcık pistimizi daha uzatalım. Şimdi bunların değerlerini bir yazalım yanlarına. 2 üzeri 1 2, 2 üzeri 2 4, 2 üzeri 3 8, 2 üzeri 4 16, 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128, 2 üzeri 8 256. Eğer biz buraya 2 üzeri 9'u da çizmek istersek oluşacak sayı 512 olacak ve pistin toplam uzunluğunu geçeceği için benim bu pistte çizebileceğim maksimum engel sayıları bu şekilde olmalıdır. O zaman bunların sayılarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman bir atlet hiçbir sıkıntı yaşamadan yarışını tamamlıyorsa 8 tane engelden atlamak zorunda. Şimdi yarışmada 2 yarışmacı erken bırakıyor. Geri kalanlar yarışmayı tamamlıyor. Şimdi toplam atlet sayımız 8 atletti. Bunlardan 2 atlet yarışı erken terk ettiği için 6 atlet yarışı tamamlıyor.
O zaman bizim bulduğumuz bir atlet 8 engeli sıkıntısız koşabiliyorsa 6 atlet 6 çarpı 8'den 48 engel atlamış olur. Bu bilgiyi ekledik. Şimdi biri 20 metrede bırakıyorsa kaç engel atlayabilir? Biri 50 metrede bırakıyorsa kaç engel atlayabilir? Yine şekilden görebiliriz. Şimdi 20 metre için görüldüğü üzere 2, 4, 8 ve 16. metredeki engelleri atlayabildiği için 1, 2, 3, 4. O zaman 20 metrede bırakan, 20. metrede bırakan 4 engel. Ek olarak 50. metrede bırakana bakalım. Şuraya kadar zaten 4 taneydi. O bir tane daha koşacağı için, 32'yi şuraya koşamayacağı için 50. metrede bırakan da 5 engel atlamış olur. O zaman bu ikisi toplamda şöyle yazalım. 9 engel, 48 engel sorunsuz bitirenler, 9 engel toplamda erken bitirenler. Bizden toplam engel sayılarını sorduğu için ek olarak 48 artı 9'dan 57 engeli Adana şıkkında bulmamız gerekiyordu.